Sayın Genel Müdür, ÇED izleme ve denetleme göreviniz var.
Erzincan İliç'teki altın madeninde 9 işçi toprak altında kaldı. Denetleme görevini ne Çevre ne de Enerji Bakanlığı kabul etmedi.
Şimdi siz biraz önce ifade ettiğim bu iki nihai ÇED raporunda belirtilen kapasitenin aşılıp aşılmadığını Çevre Bakanlığı olarak ÇED izleme ve denetleme görevinize dahil olarak bu görevi yerine getiriyor musunuz, getirmiyor musunuz?
Enerji Bakanı Yardımcısı Abdullah Tancan, daha önce yetkinin Çevre Bakanlığı'nda olduğunu söylemişti. CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Çevre Yönetimi Genel Müdürü Recep Akdeniz'e sordu.
Eğer bu yaptığınız açıklamayı inanarak yapıyorsanız gerçekten çok acı. Yok eğer yanlışlıkla bu açıklamayı yapıyorsanız o da daha da acı. İlave kapasiteyi yapılmış gibi aktarıyor. Yani bunu bilerek yapıyorsa Meclis Araştırma Komisyonu'na bilerek yanıltıcı bilgi veriyor. Bilmeyerek yapıyorsa da görevinin gereğini bilmiyor demektir.
Sanıyorsun. Hiç merak Bir tane Beşiktaş İstanbul
Meclis Komisyonu toplantısında ortam gerildi. AK Partili ve MHP'li milletvekilleriyle CHP'liler arasında tartışma yaşandı.
Kaç tane insan öldü?
Ya İliç Komisyonu burası. Ya burası İliç Komisyonu ya. Ya ver o zaman. Araştırma görevlisi ver. Versene araştırma.